Baho Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün hesap inceleme serisinin 13. bölümünü çekiyorum. Bugün Abdullah kardeşimin hesabındayız. 92 level güzel bir hesabı var. Hesap inceleme serisini sevenler için iyi seyirler diliyorum kardeşlerim. Herhangi bir sunucuya gitmeden önce ZP'ye bakalım. 1.870.000 ZP'si bulunuyor. Nick Eti Puf kardeşimin <clears throat> tanıdığım bir kardeşti. Tanıdığım derken rekabette falan denk geliyorduk. Çok böyle 2018-2019 döneminde falan. Yoksa tanışmıştı falan yok. Ama tanışmış da olduk. 20 bin zula altını bulunuyor. 25.000 HP puanı bulunuyor yaklaşık. Burası gayet iyi. Dolu dolu görünüyor hepsi. Za'da yatırıyor <laughs> demektir bu. 92 level. Şöyle profile gidelim gençler. Bakın aynen dediğim gibi 2018 oyuncusu. Ben de aynı anda başlamış. Neredeyse hemen hemen çok yakın. 92 level Türkiye sıralamasında 672. sırada. Burada da hemen hemen aynı geçen ben 672. sıradaydım. 93 level videosu olduğumda çok yakında gelir. Benim ramak kaldı. İnşallah sen de olursun kardeşim. Elit %36 güzel, rekabet eskisi kadar kimse kasmıyor. Bunu her defasında söylüyoruz. Betüler hiç oynamıyor kardeşimiz. Ölüm maçı da %10 güzel kasmış. O zaten bir yerden sonra artmıyor. KD'si sabitlenmiş, KD 1.63. Burada da eline sağlık kardeşim. Headshot oranı da %34 gayet başarılı. Ben burada bazen bakıyorum. %34 cidden güzel bir oran. 10.953 maç atmış. KD sıfırlanmış belli. Çünkü 2018 hesabın daha fazla olur. Ama tekrar oturmuş sabit bir KD yapmış. Burayı seri bir şekilde geçelim. Profile de bakmak istiyorum kardeşim. Bura biraz geç açılıyor. Var mı yok mu ona da bakalım. Abdullah Reis. Bize güvenip verdiğin için çok teşekkür ederim. Kardeşim lisans onayı reddedildi yazıyor. Zaten e-spor profilini soranlar hala oluyor. O alınmıyor gençler. Geçen sene kapandı. Olanlarınki devam ediyor. Ama yeni kişiler alamıyor. Zaten oraları almak da kolay değil pek. Şimdi makinelerden başlamak istiyorum izninizle. MPT-76 Meta ana makinelerden sınırsız. Gayet başarılı. Oo, bu desen hangi desen? M468 artı 7 sınırsız var. Şu deseni ilk defa görüyorum ya da gözüme öyle geldi. Bakacağız ona da. AK-47 artı 7 sınırsız. FNFL artı 7 sınırsız. FNFL direkt düzü bu. Fatih artı 7 sınırsız. Fatih'i de görmeye başladık dikkat ettiyseniz. Her gün güzel hesaplar geliyor gençler. İçeriğe uygunsa zaten güzeldir hesap. Tarihin 1 artı 7 sınırsız. AOK 3 artı 7 sınırsız. M6 elverici artı 7 sınırsız. Yaklaşık 9 tane ana makineden sınırsızını görüyoruz. Aşağıda var mı? O hala var. Mehmetçik artı 6 sınırsız. XCRL artı 6 sınırsız. Bilerek basmamış materyali full artı full. Niye artı 6'da kaldı demeyin. G36 artı 6 sınırsız. Maşallah sende de iyi sınırsız makinalı varmış. Hala devam ediyor. Scarlet artı 7 sınırsız. M4A1 stok silah zaten. Buraya 10 üzerinden 9 veriyorum ben gençler. Veya 8 de olabilir. Çünkü AUG, MPT, M4 sınırsız. Ben Groza'yı sayamıyorum abi. Alışamadım hala o silah. Pek sevmiyorum. Nişancı diyelim.
<clears throat> Yine Meta Sniper'lardan Kar 98 artı 7 sınırsız. Desen de ben buradayım diyor. Leon 1A3 artı 7 sınırsız. MPT 76S seri nişancı artı 7 sınırsız. Çeytak M200 artı 7 sınırsız. Bor 12 gururumuz artı 7 sınırsız. DSR1 artı 7 sınırsız. Keşke Bor 12'ye öyle bir güncelleme gelse ki bunu da altını çizerim. En iyi sniper olsa ben direkt okeyim buna. Herkes okey olur. Kendi silahımız çünkü. Keşke bunu öyle bir özelleştirseler ki ya, Kar 98 gücünde olsa çekiş hızı falan. Herkes Bor 12 oynasa abi. Ama desenleri de gelecek tabi. DSR1 artı 7 sınırsız. Burada tek eksiğin yanlış görmediysem AWP Abdullah kardeşim. Ama gayet güzel dizmişsin. Burada 10 üzerinden 8 verelim dostum. Hafif makinelere geçelim. P90 artı 7 sınırsız. Bazı silahlara desen takmamışsın. Bu oyundan kaynaklı mı sen mi? Onu da cevaplarsan sevinirim. MPX artı 7 sınırsız. PP2000 artı 7 sınırsız. Kriss Vector artı 7 sınırsız. Tommy Gun'ı çok nadir görüyorduk. Bu kardeşim de bu da sınırsızmış. Helal olsun. UMP 45 artı 7 sınırsız. Başka da zaten sınırsız çıkartan hafif makinelerden yok. Hepsi sınırsız. Burada da 10 üzerinden 10 puan vermek kardeşime yakışır. Pompalı diyelim. M4 Super 90 artı 7 sınırsız. TRX artı 7 sınırsız. Pompalılarda da genelde ya bir tane ya da hiç göremiyorduk. İkisi de sınırsız kardeşim de. Burada da yine 10 üzerinden 10 puan veriyoruz kardeşime. Tabanca diyelim. M93R artı 7 sınırsız. Desen serisi var belli. Desenlere hiç bakmadım daha. Deagle artı 7 sınırsız. Mateba artı 7 sınırsız. Tec 9 artı 7 sınırsız. Tabancada ne eksik? Glock 18 eksik. Glock 17 eksik diğer hesaplara ve Zigan eksik. Tabancada biraz diğer hesaplara göre hesabın 10 numara. Ama diğerlerine verdiğimiz puanı da bu da bence 6 puan kafi dostum. Ama ana tabanca M93 sınırsızsa 10 numara, bu da bende yok mesela. Bıçak diyelim reis. Karambit artı 7 sınırsız. Ustura artı 7 sınırsız. Gölge artı 6 sınırsız. Huntsman artı 6 sınırsız. Kardeşim artı 7 ile pek uğraşmamış. Transform artı 7 sınırsız. Bak Transform güzel abi. Zaten ana bıçakların yine sınırsız. Tek eksi kelebek. Bak şunlar da geliyordu bu ara. Katana. Bu yıl içinde. Hançeri de almamışsın oyuna, demek ki girmedin o gün. Bunu bedava dağıtıyordu dostum. Bıçakla da 7 verelim. Ama genel olarak gayet başarılı. Bomba diyelim. İkili bomba artı 7 sınırsız. El bombası MX1 artı 7. Zaten stok bomba. Buradan yine size, çünkü kardeşimin hesabına baktım ben. Za falan yatırıyor. İşte C5'i de alırdı. Yapışkan bomba da çok önceden markete gelmişti. Bu çok iki hesapta gördük sadece. C5'i de alabilirdi. Ama demek sadece ikili bomba oynuyor ki diğerleri uğraşmamış. Bu da kafidir abi. Çünkü çoğu hesapta sadece ikili bomba vardı. Ekstralara geldiğimizde burayı yine full artı full görüyoruz. Eline emeğine sağlık kardeşim. Buradan da tam puanla uğurluyoruz. Spreylere geldiğimizde 15 Temmuz sprey, ben bunu kaçırdım, o gün oyuna girememiştim ve sınırsız vermişler bir de. Herkes almış, hem de yeri çok ayrı olan bir sprey. Huzur içinde yat animasyon spreyi sınırsız. Bunu nereden aldın acaba? Zula parası animasyon spreyi. Bundan nereden sınırsız geldi kardeşim be?
Sumo Sprey sınırsız. Bunu ben de dün almıştım. Bayağı da makarası olmuştu yayında. Çerez animasyon bu Zula Pas'tan veriyordu. Bayağı da spreyi var maşallah sınırsız. Buraya da geçelim. <coughs> Materyallere bakmıyorum abi. Kasalara geldiğimde kardeşimler izin aldım açmadan önce. Süper sınırsız yaz atış kasasını görmüştüm biliyorsunuz. Ben kasa avcısıyım abi. Yayında bile deli gibi açıyoruz. Bugün de yayında olacağız inşallah gençler. Tahminen 6.30-7 gibi gelenlerle yine eğleniriz, takılırız, muhabbet ederiz. Bayağı sarıyor benim için de. Gittiği kadar. Kardeşimin izniyle bunu patlatıyorum. Umarım bir tane sınırsız yakalarız. Mesela ne eksikti kardeşimde? FNFL Pro falan olur abi. Groza olur. Atar mı acaba? 30 günlük tarihi bir attı. Keşke sınırsız atsaydı. Bu sınırsız değildi. Hatta 10 tane bir deniz kasası patlatalım. İzni var kardeşimin. Araya bir de kasa açılımı sıkıştıralım gençler. Bak materyal atıyor sürekli. Oha 3 tane materyal attı. 10.000 zula parası. 10.000 zula parası. 20.000 XP. 200 materyal. 10 yıldız. Bir de şunu patlatayım. 25.000 zula parası temiz geldi yine. Karakterlere geldiğimizde Rosa Battalya, <clears throat> Battal Gazi gibi bu da Battalya sınırsız. Zeynep Yılmaz sınırsız. Kafi bu da bende sınırsız. Diğerlerine sınırsız göremiyorum. Karakterlere ben pek takılmıyorum. Ama Enes'le bir kardeşin hesabında full sınırsız karakter görmüştük. Maşallah vardı onun. Ama ilk 7 bölümdeki karakterlere hiç bakmamıştık. Bana kardeşlerim hatırlattı. Umut falan söylemişti sağ olsun. Ona da öyle fark ettik gençler. Şu kartlar kısmına gidelim artık. Aynen kardeşimin serileri var ama takmamış. Bazen oyun kendisi çıkartıyor setten. Yaklaşık 6, 7, 8, 9, 10 saniye falan gitti derken beni burada ne karşılıyor bizi? MPT 76 kuantum susturucu. Bunu da almış yani 250 bin za yatırmış demek ki. Şöyle eşsiz demek istiyorum kardeşlerim. Her zaman açtığımızda ilk başta bizi genelde Katana serisi varsa hesapta Katana serisi karşılıyor. Burada full artı full Katana serisini görüyoruz. Bana göre abicim M4 Kar AWP AUG M90 MPT diğerleri pek önemli değil ama fulllemiş. Keşke şu diyorum ya, teklif bir daha gelse. Hani sürekli aynı teklifler geliyor kasa falan. Bari aynı teklif getiriyorsun abi. Katana getir. Özellikle Red Skull'u getir. Red Skull'a da gameplay çekebilirim. Hiç oynamadım mı desem ve bayıldım mı desen abi. Hiçbir hesapta da görmedim daha neredeyse. Süleyman Özgür kardeşime de selam olsun. Onun hesaptan belki bir Red Skull gameplay çekebiliriz. Onda vardı yanılmıyorsam. Sevgililer Günü 19 serisinden AUG, MPT, M93, K98 bulunuyor. FNFL Pro yeni yıl desen, Sevgililer Günü desen. Ya bu diğer versiyonu. Kadınlar Günü serisinden yine dörtlü kombosunu görüyoruz kardeşimin. Kadınlar Günü desen MPT, K98 Kelebek. Daha iyisi olan bu galiba. Yeni yıl serisinden yine M93R, MPT, K98 AUG, M4 yine full.
Ben seviyorum abi bu desenleri. Şu an bile gayet yeterli bu desenler. ZSL sezon 3 desenlerinden Kar 98, Karambit, M93R, AUK3 bu seti genelde çok görüyoruz. Diğer serileri de baz alırsak. Bora 12, L11 Sevgiler Günü 19'dan devam ediyor. Aa, ilk defa eşsiz anahtarlık gördüm. Bu nasıl oluyor ya? Lokum anahtarlık. Bu normalde normal anahtarlık, nadir veya seyrek. Ama burada eşsizliğe geçiyor. Ve en önemli desenlerden birisi şimdi fark ettim. ZVC 18 desen değil, 18 şampiyon desen. Bunu ilk defa görüyorum gençler. Şöyle özelleşmesine de bakmak istiyorum. Çünkü şeyde fark ettim. Dikkat etsene bir takıldım orada ilk başta ana makinede incelerken. Izako'ya pek biraz daha değişiyor yani. Hani bir renk tonlaması var ya, gözüme tuhaf geldi demiştim. Ha, bu oynadığımız AUG'un M468 versiyonu. Şu şey var burada. Buraya yakınlaşma yapmayacağım. Zaten kendisi FPS modunda çekiyor şöyle. Hiç de yorulmayalım gençler. Şurada 2018 World Cup yazıyor. Burada da İZAKO var. Bunda da sonradan gameplay neden gelmesin? Gameplay serisinde de farklı şeyler deneyeceğim gençler. O yüzden gameplay'de yaklaşık 10 gündür atmıyorum. Gerçi Quantum'la oynamıştık. Vallahi bak şu desen kafi abi bizim için. Zaten eşsizlerin de bayağı var. Tadında. Hepsi full artı full olmak zorunda değil. Zaten ikisini de görmüştük. Bence hesabın gayet başarılı. Genel olarak ben 10 üzerinden 8 veriyorum kardeşim. Bize güvenip verdiğin için çok teşekkür ediyorum Abdullah kardeşim. Diğer kardeşimi de inşallah seriye alacağım. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın Baho Reis ailesi.